Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta siz güzel görüntülere eşlik ederken bir yandan da sohbet edelim. Çaylarınızı alıp gelin ve başlayalım. Keyifli seyirler. <laughs> Sohbetimizin konusu arkadaşlar, içeriği bu hafta birkaç film üzerine olacak. Resimle, sanatla ilgili filmler söyleyeceğim size ve bir iki tane sevdiklerimden de anlatacağım. Arkadaşlar bazılarını biliyorsunuzdur, bazılarını belki de ilk kez duyacaksınız. Fikirlerinizi de yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Birkaçını şöyle hızlıca sayayım size. İlki Frida Kahlo'yu anlatan Frida filmi. İkincisi İnci Küpeli Kız. Bir diğeri Goya'nın Hayaletleri. Bir diğeri ise Van Gogh Sonsuzluğun Kapısında. Bir de arkadaşlar Mutluluğa Boya Beni animasyon filmi var. Birazcık bahsedeyim. Bu film arkadaşlar yarım kalmış bir tablonun hikayesini anlatıyor. Tablodaki üç karakter dışarı çıkarlar ve bu tabloyu yapan ressamı aramaya koyulurlar. Karakterler arkadaşlar ressamı ararken bu süreçte başka başka tablolardan tablolara geçiş yapıyorlar. Bir sürü olay, macera yaşıyorlar. İlginç olaylarla karşılaşıyorlar. Tablonun bitmesi için ressamı bulmak zorundadırlar ve filmin sonunda da ressamı bulurlar. Bakalım <laughs> arkadaşlar ressamın cevabı ne olacaktır? Merak edenler filmi kesinlikle izlesin. Benim en çok beğendiğim animasyonlardan biridir bu film arkadaşlar. Umarım siz de seversiniz izlerken ya da izlerseniz. Bir de arkadaşlarım benim ressam olarak en beğendiğim oluşturulan ressam karakter Jack Dawson'dan bahsedeyim size. Otoritelerden bağımsız, maddiyatla ölçülemeyen, yaşam dolu, rahat, biraz da serseri yapısı olan biridir Jack. Mükemmelliyetçi kişilere karşı da ince bir eleştiri niteliğinde tavrı ve duruşu var.
Bana göre arkadaşlar zaten sanatçı özgür, hayatı doyasıya yaşayan, belli bir çatının altına sığamayan kişilikte olmalıdır. Benim sanatçı ve ressam diye kafamda beliren karakter Jack'e benziyor arkadaşlar. Ben de öyle bir ressam ve sanatçıyım. Benimle bu süreçte birlikte olan arkadaşlarım az çok dneartdal'in tavrını da anlamışlardır.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you Give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Aslında arkadaşlar daha fazla böyle filmler görmek isteriz. Sanat dolu bir dünya güzeldir. Anlatmadığım daha çok film ve sanatçı var arkadaşlarım. Ben birkaçını size anlattım. Ben de bir ressam ve illüstratör olarak değişik ressamların hikayelerini tabii ki görmek isterim. Ressamların hayatı nasıldır diye bana da sorular geliyor arkadaşlar. Çalışma alanlarınız, yaşamınız nasıldır diye. Tabii ki arkadaşlar bu bir sır. <laughs> Ama samimiyetle şunu söyleyebilirim ki bizimle birazcık yaşamak zor oluyor. Çünkü her duyguyu daha yoğun ve derinden yaşıyoruz. Ama bunda da bir sakınca görmüyorum arkadaşlarım. Bu bizim varoluşumuzla ilgili bir şey ve arkadaşlar üretici, yaratıcı, gerçek her varoluş güzeldir. <laughs> Umarım izlerken arkadaşlarım keyif almışsınızdır. Çizimlerimi, anlatımımı, beni sevdiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın, hoşça kalın. Bay bay. <laughs>